Koruma, buraya gel.
Tamam.
Gel gidelim.
Tamam.
Sen, seni gizlememin sebebi seni tanımamaları. Eğer seni bir öğrenirlerse sen benim adamımsın. Seni kurtaramayız onların elinden. Hadi sür arabayı.
Ben mi?
Evet. Oturdum. Eve gidiyoruz.
Evimiz yok ki.
Hemen eve git diyorum sana. Hadi.
Tamam.
Düzgün sür şu arabayı.
Tamam ya, ne kızıyorsun?
Zaten para bol. Para bok gibi zaten.
Buraya mı?
Arabayı tamir et. Lan ev bura değil. Dümdüz git, ben sana yolu tarif edeyim.
Tamam.
Git. Git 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 git. Beşle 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 beşle. Hayır hayır hayır, git git.
Bekledim. Şimdi.
Sola dön. Sola.
Bir dakika.
İşte sol şu sağ sağ sağ, yanlış söyledim, sağ. Oğlum dümdüz git işte. Şurada sağa dön. Ah, aferin. Hadi.
Tamam.
Gidiyoruz. Şuradan dön şu, sağ sağ. Yo yukarı git. Yo sağa dön sağ.
Sağ mı?
Evet. Lan sağ o taraf değil, sağ bu taraf.
Sağ. Biliyorum.
Tamamdır. Git geri. Git. Dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Dur. Dur.
Durdum.
Beşte.
Buraya mı ev kuracağız?
Hayır beşte.
Bu senin evin olacak.
Hadi. Geç arabaya. Sen arabayı şuraya park et. Park et şuraya arabayı.
Buraya mı?
Buraya. Hadi park et.
Bir dakika düz yapayım.
Tamamdır.
Bir dakika.
Ben içeri giriyorum.
Yaptım. Şimdi çıktım.
Hadi. Kapıyı kilitle.
Ben nasıl? Ha tamam. Kilitledim.
Tamamdır. Hadi.
Asansör var.
Evet.
Bir daha gidersen.
Lan gel lan buraya.
Tamam var.
Git kapıya. Kapının korumalığını yap.
Kapı nerede?
Oğlum şuradan yukarı çık.
Bu kapıdan mı?
Lan buradan buradan. Gerizekalı. Dışarı çık. Hadi. Şuradan dışarıya çık. Evden dışarı çık. Hadi. Gel. Şurada dur. Şurada. Gel gel şurada dur. Düz dur. Araban eline silahını al.
Bir de bir dakika. Aldım.
Arabanın korumalığını yap. Tamam mı?
Tamam.
Tamamdır. Hadi. Geç. Şurada dur. Arabayı kimseye verme, tamam mı?
Tamam. Ben hiç kimseye vermem.
Ben de birazdan geleceğim. Ee, bir, şey, bir mafya toplantısına gideceğiz.
Mafya mı?
Evet, biz mafyayız. Ne sandın?
Evet. Biz mafyayız tabii ki de. Ee, ben sana yardım edeceğim.
Ah, şunu da kandırdığım iyi oldu. Şimdi geçelim ee, bilgisayar başına. Bakalım bu hafta neler olmuş. Geç, geç, geç. Ah, bankamızdaki paraya bak. Lan eşleniyor oğlum. Bilgisayar eşleniyor ha. Gitti bilgisayarın virüsü. Virüs gitti. Evet, şimdi biraz polislerin bilgisayarlarını hackleyelim. <laughs> Aslında buraya bir hacker alabilirim ama neyse. Biraz da bir işi kendim yapayım. Zaten toplantılara ben gidiyorum. Şu sakalları da kesmeliyim aslında ama neyse. Havalı yapıyor beni. Sonra keserim. Tamamdır. Hadi. Toplantıya az kalmış. on dakika, toplantıya on beş dakika kalmış. Takım elbisemi giyeyim. Adam nerede lan ben? Ha. Bu evi de yeni aldım. Polislerden saklanmak için.
Oo. Şimdi neredeydi benim giysilerim? Benim takım elbisem neredeydi ya benim? Heh, buldum. Elime silahımı da alayım. Çekmecede olacaktı.
Gel get bir dənə çörək ya.
Tamamdır, tabancamı da aldım. Gidebilirim artık. Ha!
Patron nerede kaldın ya?
Lan arabayı birisine verdim mi lan?
Hayır, burada hala.
Tamamdır, geç arabaya.
Göre bir dakika. Geçeyim mi?
Geç geç.
Geçtim.
Gidiyoruz iş buluşmasına. Hadi.
Şuradan göre. Heh.
Geriye. Ben sana yolu tarif edeceğim.
Tamam.
Dümdüz sür.
Dümdüz. Ama adam çarpmasın.
Çarpmayacağız. Sür sür. Sola.
Sola mı? Böyle bir dakika. Bu tarafı yani.
Evet. Dikkatli ol, askerler var. Hadi artık.
Gidiyorum ya, ne bağırıyorsun?
Sür.
Hı.
Şimdi dümdüz git. Sola. Sola dön.
Bir dönüyorum işte, ne bağırıyorsun? Bak biliyorum senin patron olduğunu ama.
Oğlum benimle lanla manla konuşma. Sola dön. Ah! Çıldırtacak ya bu şoför beni. Sür işte.
Ben şoför değilim, ben senin yardımcınım.
Ne her neyse.
Başka?
Oha, helikopter lan. Lan oraya dönme, oraya dönme. Geri geri. Geriye git, geri. Oğlum dön. Şimdi sağa. Evet. Hadi. Şimdi so sağdaki binayı gördün mü?
Evet.
Oraya git ve park et.
Tamam.
Geri geri, geri geri git. Geri geri git. Oğlum nereye gidiyorsun? Çıldıracak ya beni.
Tamam geldim.
Oğlum burası değil.
Neresi?
Ön, önüne git. Buranın önüne.
Böyle mi?
Ha, park et arabayı.
Fark ettim.
Oğlum öyle park mı olur? Geç arabaya. Hadi park et. Ben iniyorum araçtan. Sen arabaya park et. Ben de şurada konuşuyorum adam. Adam adam gelmesini bekleyeceğim.
Lan nerede kaldın?
Buradayım.
Gel artık. Bir lanet olası arabayı parça edemedi ya.
Geldim.
Tamamdır. Bekle şimdi.
Elim silahımı almıyorum.
Lan silahını al lan eline.
Tamam tamam.
Çıldırtma beni. Önüme geçme lan. Diğer mafya patronunu bekliyoruz. O gelince onu öldüreceksin.
Tamam. Tamam.
Evet beyefendi. Anlaştığımız kadarıyla siz çocuklara narkotik kötü kötü şeyler satmak istiyorsunuz. Evet, doğru biliyorsunuz. <laughs> Onları zehirleyeceğiz ve onlar ölecek. Vur. Lan vur şunları. Aa, basıldık.
Vuruyorum vuruyorum.
Kaç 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 kaç. Do kaç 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 kaç. Basıldık basıldık. Kaç kaç hemen. Kaç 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 kaç. Sür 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 sür. Asker baskını. Sür sür, bas gaza bas gaza. Gaza bas gaza bas. Lan niye durduk?
Ee,
Sür sür. Adamlar arkamızda mı? Yok, gitmişler. Oh, hadi eve eve eve. Eve sür.
e, ev nerede?
Lan oğlum. Geri git geri. Hemen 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 askerler bize baskın.
Buraya mı buraya mı?
Oğlum burası bizim ev. Bizim eve benziyor mu lan burası? Geri git. Asker. Sür sür sür, asker geliyor, sür. Sür oğlum, kaç.
Oğlum.
Oğlum sür işte, sür, dümdüz sür, dümdüz. Dümdüz bir yere sür, şu askerlerden kaçalım. Oğlum sür. Kaç kaç. Sür lan sür sür. Piu piu.
Aha orada sıkıştılar.
Vur. Kaç. Sür artık şu arabayı. Çıldırtacak mısın lan beni? Aha bu da önümüzü kapattı. Ne yapacağız lan şimdi? Aferin aferin. Sür sür hemen. Ben sıkıyorum onlara. Kaçmalıyız onlardan. Sür sür sür. Sür dümdüz sür. Nereye gidiyor lan? Abi eve gitmiyoruz. Eve gitmiyoruz. Eve gitmiyoruz. Evi unut. Lan dümdüz sür işte. Oğlum dümdüz sürsene. Dümdüz sürsene.
Hadi sola, sağ, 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 sağ. Hadi hemen hızlı sağ. Oğlum sağ işte, dümdüz git. Oğlum dümdüz git.
Sen diyorsun ama sağ.
Lan oğlum eğer yata- yakalanırsak ikimiz de öleceğiz. İşte yakalanıyoruz artık. Hemen hemen bas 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 bas. Bas oğlum bas. Arkamızdan geliyor bu.
Oğlum orada.
Lan bas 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 bas. Bas bas. Lan bizim bizim motor bozuldu. Bizim motor bozuldu.
Bizim motor bozuldu.
Hadi hemen. Aa, arkamızdalar. Oh, bizi görmediler.
Buradasın mı?
Evet. Arkaya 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 arkaya. Arkaya diyorum, arkaya. Eve gitmeyeceğiz. Gördü. Devriye geziyorlar hemen. Oğlum ne kadar arka arka gidiyorsun. Sür artık şu lanet olsun arabayı. Dur lan şurada. Dur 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 dur. Dur. Ben süreceğim. Sen geç yanıma. Beceriksiz. Aptal. Ben yanıma geç diyorum, arkama değil.
Geçtim. Bu, bu, bu köhne araba.
Go. Ne eski lan?
Oğlum eski araba işte.
Eski değil lan bu, yeni model araç.
Bil, biliyorum işte. Biliyorum yeni model aracının olduğu ama.
O o. Lan araba gitti. Araba dönmüyor. İn lan, in in in. İn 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 in.
Kaçalım böyle.
Oğlum beni koru, eline silahını al. Geç şuraya, geç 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 geç.
Şuraya mı?
Geç lan.
Ben seni koruyacağım.
Çıldırtma beni. Lan içeri geç.
Ne bağırıyorsun?
Bak sıkarım seni bu kafana. Şimdi bitiririm.
Tamam lan.
Akıllı ol. Şimdi. Şurada dur lan. Nereye gidiyorsun? Gel lan buraya.
Geldim lan.
Yüzüme bak, yüzüme.
Baktım baktım.
Dur şurada.
Sakalsın.
Şurada dur. Arkana dön. Arkana dön. Heh. Puh.
Ah.
Senin sonunu getirmeliydim. Çünkü hiçbir yardımın dokunmadı. Gerizekalı.
Ama ama o bizim işlettiğimiz arabaydı.
<laughs> Bana yardım edemedin.
Ama benim için
O zaman öleceksin.
ama bir şey diyeceğim bak. Bak yanlışlıkla yaptım.
Bir tane kafana sıkarsam ölü öleceğim biliyor musun?
Biliyorum ama anlaşmamıza göre.
<laughs> Seni sefil cahil gerizekalı. Ben öyle insanları kolay kolay yapmam lan. Şurada araba var, acaba açabileceğim mi? Aha, sürülüyor mu? Sürülmüyor. Lanet olsun. Lanet olsun. Bunun arabası çalışabilir. Hadi ha gayret. Almıyor almıyor. Allah kahretsin, içeride polis var. Hayır hayır hayır, arat arat. Düzeltmeye çalışacağım, düzeltmeye çalışacağım. Alo. Alo. Çekici mi? Çekici mi?
Evet.
Hemen e, Starbucks kafeye bir tane bir e, çekici gönderin.
Tamam.
Çekici gelene kadar ben durayım şur şurada saklanayım. Ah, çekici nerede kaldı ya? Beşlemekten bıktım.
Hmm.
Ah, çekici gelseydi bıktım artık ya. Lan nerede bu çekici artık? Gelseydi de kurtulaydık. Ah, geliyor lan çekici.
Efendim hangi araç?
Şu Aras şu. Lan lan vuruyorlar. Kaç.
Açalım.
Şuradan kaç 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 şuradan kaç. Ah. Bizim mafyalardan mafya gibi çeşidi cimmiş mafya vardı. Aa, kaç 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 kaç. Lan mafya çeşidi.
Gel gel. Gel gel patron.
Hemen gitmeliyiz. Hemen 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 buradan yok olmalıyız. Sür.
Yöne de bana.
Gidiyoruz hemen. Sür sür sür. Lan lan. Aa ayağım. Ah. Ah.
Özür dilerim.
Lan gel lan buraya.
Patron gelse kaldırayım.
Kaldır lan beni. Lanet olası. Şuraya bırak beni.
Tamam. Bıraktım.
Geç arabaya. Hadi. Götür beni. Of ayağım ayağım.
Yavaş.
Eve gidiyoruz. Hadi sür hızlı.
Ev neresi?
Lan arkada arkada.
Arkaya mı gideyim?
Arkaya git. Arka. Arka neresi bilmiyor mu?
Biliyorum.
Git o zaman. Dikkatli sür. Oğlum dikkatli sür diyorum. Hadi. Git. Git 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 git. Dümdüz. Git git. Sağa dön.
Döndüm. Şimdi sola mı?
Evet evet doğru gidiyorsun. Git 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 git.
Lan haydi artık ayağım kırıldı acıdan. Patron.
Evet.
Sen patron değilsen, demek ki patron.
Patron.
Efendim. Beni götür. Bizim bir tane hastaneci var idi. Hemşire. Yok. E, doktor. Onun yanına. Mafya doktor derler. Tanır mısın onu?
Evet. Tanıyorum.
Götür beni hastaneye. Hadi gidiyoruz. Şuradan çık.
Tamam çıkayım. Ama biraz zorla çıkabilirim. Heh, çıktım.
Şuradan geç geç.
Geçtim. Kafam diyebileydim.
Şurada uzan otur beni. Doktoru çağır.
Doktor. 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 Doktor.
Nerede kaldı ya bu doktor? Ah. Ayağım. Merhaba. Git.
Merhaba patron.
Merhaba patron. Merhaba patron.
Doktor sen misin olan?
Evet. Evet.
Ayağıma iğne vur. Ben gideceğim.
Tamam.
Seni de yanında görmek istiyorum artık.
Ne oldu ki?
Evet, mafyalar, mafyalara ihtiyacım var. Sen burada mısın hep?
Evet. Ben hep ben hep zaman buradayım. Ben hep zaman buradayım.
Tamam, iğneyi vur da gideyim.
Tss.
Ah.
İyileştin mi?
Evet, biraz ağrıyor ama neyse. Hadi ben gideyim.
Hadi ben gideyim.
Tamam. Tamirci orada mı?
Tamirci mi?
Evet.
Hı hı. Evet orada.
Bana palyaçoyu çağırsana.
Ne?
Palyaço. Bizim palyaço mafya.
Pay. Ee, tamam. Palyaço mafya.
Efendim?
Ee,
Patron seni çağırıyor. Direnç, patron seni çağırıyor.
patron seni çağırıyor.
Tamamdır. <laughs> Nerede kaldı ya bu palyaço? Palyaço!
Geliyorum.
Tamam, gel gel.
Heh, geliyorum.
Gel artık.
Geldim. Geldim, ne sorunuz var?
Sorum yok. Seni öz takımı, seni kendi takımıma bekliyorum. Gelir misin?
Tabii ki de gelirim.
Hadi.
Tamam geliyorum ama... Ah kafam.
Dikkatli ol. Bir dakika be.
Bu senin mi?
Beşte.
Bu senin araban mı?
Beşte, beşte, beşte. Gel, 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 gel.
Kaçalım kaçalım kaçalım.
Yukarı çık, yukarı, yukarı.
Bir dakika. Heh, çıktım.
Gel. Gel içeri, gel içeri.
Bu mu?
Evet.
Geldim geldim.
Beşte ben üstümü değiş. Sen buradan tabancanı al, tabanca.
Tabanca mı? Tamam alıyorum.
Gel.
Hı.
Gel.
Burada mısın?
Evet, al tabancayı.
Aldım.
Tamamdır. Beşte ben üstümü değiştireyim, beni arayanlar var.
Tamam. Sana bakmıyorum. Aa, bir dakika, kimse beni arıyor. Alo. Sen kimsin? Ee, şu an biz mafya ile onun yanındayız. Ben palyaço.
Palyaço beşte. Beş dakikaya geliyorum.
Ee, bu arada kimse aradı da ya.
Kim aradı?
Ee, şey başkası. Ben onu tanım, tanımıyorum da.
Neden dedin lan yerimizi? Hani?
Demedim demedim.
Hı, tamam. Beşte tıraş olayım.
Biz şu an başka bir yerdeyiz. Hiçbir zaman demem. Neden ya? Demem işte, kapat lan. Ben
Gel.
geliyorum. Oo, çok havalısın.
Gel gel.
Geliyorum.
İn şurada. Allah! Yakalanacağız. Hemen hemen araca gel.
Kaç kaç.
Arabaya gel hemen.
Süreyim mi ben?
Sür.
Sen sürmeyi bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Hemen git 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 git. Geliyorlar geliyorlar. Sür sür.
Arkamızda birisi var. Dümdüz mü?
Evet.
Dümdüz. Aa,
Beşte sür hemen.
anam arkamızda adam var.
Sür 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 sür. Be.
Şimdi yandım.
Çöz çöz. Heh. Sür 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 sür.
Süreyim mi böyle?
Evet, ben şurada oturacağım. Gidiyoruz. Dikkatli sür.
Dikkatli süreceğim bak.
Diyan, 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 tormozda, tormozda.
Tormoz yaptım.